Bilinmiyordu daha doğrusu. Bunlar sonradan e, şey olduktur.
En çok hangi yol tercih ediliyor şu ara? Yani gün, güncel olarak hangi güzergah?
Şu anda e, güncel olan e, bizim tavsiye ettiğimiz e, güzergahlar Avusturya, Macaristan, Sırbistan, Makedonya ve Yunanistan üzeri tavsiye ediyoruz ki e, yolculukları daha rahat geçsin diye.
Hı hı. Hı hı.
En riskli Bulgar mı oluyor?
En şu anda en riskli Bulgar oluyor. Evet, e, orada mutlaka.
Ya onun haricinde Bulgaristan'ın haricinde bir yani karayolu olarak düşünürsek başka bir gümrük kapısı, sınır kapısı var mı?
Şimdi bakın buradan çıktığınızda ta Sırbistan'a kadar hiçbir gümrük kapısı yok.
Yok.
Kalktı tamamen.
Hı hı.
E U ülkeleri olduğu için Macaristan'da.
Macaristan'da mı? Kalktı mı şu an?
Tabii tabii Avusturya, Macaristan arası sınır yok. Ta Sırbistan'a kadar buradan bir çıkıyorsunuz Sırbistan'a kadar gümrüksüz. Hiçbir gümrük görmeden seyahatinizi rahat bir şekilde yapıyorsunuz. İlk gümrüğü zaten e, Sırbistan girişinde görüyorsunuz orada. E, diğer tarafta Slovenya istikametini biz e, dönüşlerde tavsiye ediyoruz. Hı hı. Neden dönüşlerde tavsiye ediyoruz? E, dönüşlerde çünkü Macaristan, Sırbistan, Macaristan girişinde çok sıkı kontroller yapılıyor. Ve bu da e, yine aynı şekilde vatandaşlarımızın yolculuğunu hafta sonu denk getirmesinden dolayı büyük sıkıntılara, birikmelere
Birikmeler oluyor.
yedi saat sekiz saatte çıkamadık.
neden oluyor. Evet, e, yedi
Beklediniz o kadar.
Bekledik arabanın içinde sıcakta.
saat, sekiz saat, on iki saat beklemelere biz şahit olduk. E, bu sene de diyoruz ki e, gidiş Macaristan üzeri olsun. Vatandaşlarımıza bu şekilde tavsiye ediyoruz. Dönüşü de Slovenya üzeri yapın ki oradaki çileye katlanmayın.
Hı.
Oradaki kuyrukta bekle, beklemesinler diyoruz.
Beklemesinler diye.
Ve bu şekilde de tavsiyelerimizi e, yapmaktayız.
Halen karayolu yani en çok tercih edilen durumu yoksa?
Karayolu e, halen en çok tercih edilen bir e, durum. O da e, tamamen ekonomik e, nedenlerden dolayı. E, biliyorsunuz malum yaz sezonu geldiği zaman e, uçak şirketleri, e, fiyatlar e, yükseliyor.
Biletler, uçak bilet fiyatları yükseltiyor. Sezon fiyatları giriyor.
Yani e, bir fiyat koyuyorlar ki
Taban oraya.
Yani dört kişilik bir aile gidecek, gidecek olsa
<laughs> evet, dört kişilik bir aileyi e, dört yüz eurodan kabul ettiğimiz zaman dört kere dört on altı, bin altı yüz euro yapıyor.
çok para. Araba daha avantajlı tabii.
Evet, araba daha avantajlı.
Hele dizelse
Onun yarısı, yarı fiyatına e, bin euroya gidip gelebiliyor. dört kişi, evet.
bağaca da dolduruyor ne var ne yok.
İstediğini benim
Yani karpuz, <laughs>
Eşyaları falan.
gibi <laughs>
peynir.
Sevdiklerini.
evet, yani bizim gibi istediğinizi doldurabilirsiniz bu şekilde.
Güzel. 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 İkinci sırada bildiğim kadarıyla hava yolu geliyor. Üçüncü sırada deniz yolunu tercih ediyorlar.
Evet. Deniz yolu tercih ediyorlar.
Ee, İtalya üzerinden gidiyorlar falan.
İtalya, bu da e, İtalya üzerinden gidiliyor. Ancona, Igoumenitsa e, üzerinden, e, Yunanistan üzerinden e, seyahat etme imkanları var. E, bu da tercih edilenlerden bir.
Bu yapmış olduğunuz çalışmalardan herhangi bir kazanç elde ediyor musunuz?
Şöyle diyeyim, biz e, şimdiye kadar bunu tamamen, evet, e, ben açık, evet, e, açık olmak e, durumundayız.
Merak ettiğim için sordum. Çok cevap vermek zorunda değilsiniz.
Ben her zaman da mümkün olduğu kadar e, şeffaf e, olmaya taraftarıyım.
Şimdiye kadar biz bunu tamamen gönüllü olarak yaptık. Sılayolu nokta com web sitesi de tamamen gönüllü kişiler tarafından oluşan bir e, site.
Ekibiniz de burada bildiğim kadarıyla değil mi?
Bizim ekip arkadaşlarımız da buradalar.
Hı hı.
E, isterdik diğer arkadaşlarımız da gelsin ama e, güzel olurdu.
Ne güzel olurdu.
Fakat işte zaman yetersizliğinden dolayı katılamadık. İnşallah başka bir zamana diğer arkadaşlarımız da katılırlar diye düşünüyorum. E, şimdi asıl şeye gelelim, yine Bulgaristan'a gelelim. Bulgaristan'da bu sene yollar çok bozuk. Yani burada e, biz vatandaşlarımızın eğer oradan mesafe olarak sadece Yunanistan'la Bulgaristan arasında mesafe olarak sadece dört yüz kilometre bir fark atıyor. Ben şahsen kendi fikrimi söyleyeyim. E, Bulgaristan'daki o yolların çilesini çekmekten ziyade çekeceğime dört yüz kilometreyi kat ederim, fazladan giderim, rahat bir yolculuk yaparım.
Fazladan giderim diyorsunuz. Daha avantajlı. Peki bu da seyircimize hani bir telkin olsun, kulaklarına küpe olsun.
Evet. Evet.
Çünkü siz hem e, memlekete gidip gelen bir insan, aynı zamanda da bu iş artık e, seksenli yıllardan bu yana teferruatıyla araştıran, üzerinde düşen.
Şimdi artık profesyonelleştik. Artık tamamen profesyonel olarak yapıyoruz.
Hı hı. Güzel.
Ee, tabii e, kazanç da elde etmeye <laughs> başladık.
E, kazanın artık. Hani hakikaten iyi bir hizmet bu.
Evet. Evet. Evet.
Buradaki insanımız, Avrupa'daki insanımız için bilgi demek bunlar.
Ha, bu arada e, az önce konu ticaretten açıldı. Ben de ticarete getireyim. Ticaretle bağlayalım, noktalayalım.
Peki bağlayalım bakalım.
<laughs> Evet. E, bizim de bu şekilde bir program, e, projemiz var.
Televizyon programı Sıla Yolu.
Sıla Yolu. Evet, Sıla Yolu ile ilgili. Zaten adımız, e, konseptimiz hazır.
Başlayacak mısınız, var mı? Hazır.
Adımız neyse amacımız da odur.
Bana mı geleceksiniz onun için?
Yani evet, ben de size geleceğim.
Siz de mi bana geleceksiniz? Siz de başlayın, hazır.
Evet.
Var mı aranızda başka T V programı yapmak isteyen arkadaşlar?
<laughs> Bu arada bu akşam hep ticari yapılı kişiler.
Tamam. Hani bu akşam komple stüdyodan böyle programcılar, yapımcılar
Evet.
Sana gelsin.
halinde çıkalım.
Evet.
Sana geliyorlar ama.
Bana gelin, hani nasılsa ben Allah rızası
Ne güzel.
Zaten
için yapıyorum bu işleri.
Ya.
az önce arkadaşımız da dedi ya, siz vesile oldunuz, <laughs> siz vesile oldunuz demişti az önce arkadaşımız.
Faruk var, Erhan Hoca var. Ya ben vesile falan olmadım, o onun hayali.
İnşallah. Evet.
Hani hakikaten onun hayali. Demek ki o böyle bir güzellik görmüş kendisinde ve bende.
Yani. Evet, evet, evet.
Geldi, konuğum oldu. Sağ olsun kırmadı.
O güzellik sizde.
Ee, şey bölümü e, başlığı işlemiştik işte. Türkler ve telekomünikasyon başlığı işlemiştik. Telefonlar, cep telefonları biz nasıl kullanıyoruz falan. Akın da bu konuda hem uzman hem piyasada hakim bir adamdı. Biliyorduk, çağırdık, geldi anlattı. Geliş o geliş. Adamın kimyası değişti.
Evet.
<laughs> Valla adamın kimyası değişti.
İyi, zaten iyi niyetli bir kişiliğiniz olduğu
Televizyon böyle işte.
Televizyon bulaşıcı bir şey olsa gerek.
ortada. Evet.
Bilmiyorum ben.
İyi niyetli bir kişiliğiniz olduğu zaten ortada. Ee, bizi de bu şekilde buraya çağırdınız.
Sağ olun. O sizin güzelliğiniz kardeşim. Değerli izleyenler, bu arada yine bu akşamki hediyelerimizle alakalı bir hatırlatmada bulunmak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, Brüksel'den, Möbelhain'dan e, bu akşam bir tane hediye veriyoruz.
Haftaya da vereceğiz, ilerleyen haftalarda da vereceğiz. Ancak yirmi beş Temmuz'da Brüksel'de Möbileyn'in düzenlemiş olduğu büyük bir çekiliş var. Bu çekiliş de şöyle oluyor. Yine devir değişiyor izleyicisine birbirinden zengin hediyeler verilecek. Az önceki reklamlarda, tanıtımlarda da izlemiş olduğunuz o ev gereçlerini, işte mobilya, yatak odası takımı, koltuk takımı, yemek takımı, bunların hepsi sizlere isabet edebilir, sizlere çıkabilir. Ama nasıl? Siz internet adresine giriyorsunuz Möbileyn'in möbileyn nokta b e'de ya da info et möbileyn nokta b e'ye adınızı, soyadınızı, telefon numaranızı, yani kişisel bilgilerinizi gönderiyorsunuz. Möbileyn'den yetkili arkadaşlar, yetkili kişiler hafta içerisinde sizlere ulaşıyorlar. Sizlere ulaşınca yirmi beş Temmuz'da orada noter huzurunda yapılacak olan bir çekilişte sizler hakikaten birbirinden güzel, kaliteli hediyelerden birini mutlaka kazanma şansına sahip oluyorsunuz. Tekrar ediyorum. Ola ki bu akşam size isabet etmesi, ola ki bu akşam şansı kaçırmış, e, kaçırmış olursanız ne olur? E, w w w nokta möbileyn nokta b e adresine girin ya da info et möbileyn nokta b e adresine bir mail atın, bilgilerinizi gönderin ve yirmi beş Temmuz'da noter huzurunda yapılacak olan bu çekilişten ve güzel hediyelerden sizler de faydalanın. Ben de atacağım. İnşallah bana da çıkar. İhtiyacım var. Evim kupkuru. Evet. Siz konuklarımızı ihmal ettik, seyircilerimizi. Biraz gelelim size. Mikrofon var mı yanınızda? Verelim o zaman. Ekiptensiniz galiba siz.
Yani tam tam olarak değil ama yarım, evet, yüzde elli elli.
Sıla yolu. Nasıl yarım olarak? Ne gibi?
Ya şimdi dayım, bu benim e, Sezai Bey kendim dayım, dayım oluyor, evet, kendisi dayım oluyor.
Dayı mı? Dayın oluyor. Bu dayı modası çıktı, ondan dedim dayı mı diye. E?
Yok, benim öz dayım.
Hı hı.
Aslında bana böyle bir teklif sunmuştu dayım. A- Ya benimle birlikte çalışabilir misin?
Nasıl bir teklif?
Benimle birlikte paylaşır mısın diye.
Hı hı. Hı hı.
Benim bu konuda çok fazla bilgim olmadığından, yani biraz informatikten biraz çok fazla anlamam.
Hı hı.
Ondan dolayı girmedim bu işe. Ama
Kaç kişi, özür dilerim. Kaç kişi ekipte şu anda burada? Ekipten kaç kişi var?
yani biz şimdi ekibin içerisinde değiliz. Aslında ekibin içerisinde olan bir kişi daha var.
Hı hı.
Ama onlar şu an burada yok. İnşallah bu...
Aslında arkadaşlar ekip içerisinde ama aktif, mütevazı davranıyorlar.
Mütevazı mı davranıyorlar şu anda?
Aktif, fazla aktif olamıyorlar.
Niye öyle bir şey yapıyorsun ki? Ekipteysen ekiptesin zaten.
Ya şimdi sıkıysa dayına söyle öyle.
Nasıl sıkıysa dayına söyleyeyim, anlamadım.
<laughs> Şimdi çok fazla yoksa bunun acısı çıkar.
Buraya gelmeden sizi e, tembihledi mi?
Tabii ki, tabii ki.
Hani fazla konuşmayın, su istemeyin, acıktığınızda, acıktığınızda söylemeyin diye falan.
Tabii.
Öyle mi oldu?
Yok, böyle hafiften konuşun dedi ama fazla konuya girmeyin.
Hafiften konuşun.
Evet.
Vay! Harbi dayıymışsın sen de. <laughs> Güzel olmuş. Ver lütfen diğer arkadaşlarımız da biraz değinsin. Siz de yol boyu hani Türkiye Avrupa arası çekimlere falan.
Yani şimdi Sezai Bey benim babam oluyor. Ben kızıyım.
Ama maşallah.
Ben de genelde babamla çekimlere gidiyorum.
Hı hı.
Röportajları ben yapıyorum genelde.
Hı hı hı.
Ama bu arada izleyicilerimizden özür diliyoruz çünkü görüntülerimiz e, gizli kameraydı.
Bir daha dikkatli çekin. Açıklama yapmak zorunda kaldım.
O e, yollarda ben yoktum. Sadece babam vardı.
Hı hı.
Ben Gelsenkirchen'e gittim ve birkaç aileyle görüştüm. Yani görüşmeleri, röportajları genelde ben yapıyorum.
Güzel. Güzel bir iş yapıyorsunuz.
Evet.
Hakikaten hizmettir bu. Buradaki insanımıza hizmettir. Takdir ediyorum ben. Güzel. Buyurun.
Aslında bizim çilemiz yolculuk çilesi değil.
Ne çilesi?
Almanya'da yaşama çilesi aslında. Bizim çilemiz burada başlıyor.
Biri kafana silah mı dayadı buraya gel diye?
Hayır estağfurullah. Demin bacımız ve kardeşimiz dedi ki benim vatanım dedi.
Hı hı.
O kadar güzel vatanımız var ki. Ama biz
E tabii ki o baş.